Arkadaşlarım, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, okulumuzun 2024-2025 öğretim yılı mezuniyet töreni için bir araya gelmiş olmanın mutluluğu ve gururunu yaşadığımı ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu öğrencilerimize bize emanet edildikleri 9. sınıftan bu yana 4 yıl boyunca bir evlat şefkati ve hassasiyetiyle yaklaşarak onları ülkemizin aydınlık geleceğinde kendilerine, ailelerine ve vatanına faydalı olacak yetkinlikte ve kabiliyette yetiştirip mezun ediyor olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Onları böyle cübbeleriyle görmek bizler için çekilen bütün emeklerin ve zahmetlerin karşılık bulduğu gurur günüdür. Bu gençlerimizin yetişmesine verdiğiniz özverili çalışmalar ve emeklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli veliler, titizlikle ve özveriyle yetiştirdiğiniz çocuklarınızı bizlere emanet ettiniz. Biz de onları ahlaklı, saygılı, size, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlı birer fert olarak yetiştirmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Günümüz dünyasında birçoğu uyuşturucu, alkol ve kumar gibi zararlı alışkanlıkların pençesine düşmüş, anne babalarına asi, gelecekten hiçbir beklentisi olmayan gençlerin sokaklarımızda kol gezdiği bir dönemde biz evlatlarımızı tüm bu kötülüklerden uzak tutmanın ve korumanın gayreti içerisinde olduk. Sizler de büyük bir özveriyle yetiştirdiğiniz, üzerine titrediğiniz bu ana gelene kadar türlü fedakarlıklarda bulunduğunuz evlatlarınızın mutlu günlerine eşlik etmek için buradasınız. Tüm mezunlarımız adına teşekkürlerimi sunuyor, hepinizi canı gönülden kutluyorum. Töreniyle birlikte yeni bir sayfa açıyorsunuz. Artık üniversite hayatı, iş hayatı, daha birçok farklı deneyim sizleri bekliyor. Bu yeni dönemde karşılaşacağınız zorluklara cesaretle ve azimle yaklaşmanızı diliyorum. Unutmayın ki başarı, sabır, çalışma ve inançla elde edilir. Hedefinizi belirleyin, tutkularınızı takip edin ve asla pes etmeyin. Eminim ki her biriniz çalışma hayatında dürüst, ahlaklı, kendine güvenen gençler olarak bu ülke için değerli hizmetlerde bulunacaksınız. Biz de sizlerin başarılarınızla övüneceğiz ve gurur duyacağız. İşinizi zamanında ve doğru yapmak, disiplinli ve düzenli çalışmak yaşam felsefeniz olsun. Hayatınız boyunca daima haktan, adaletten, barıştan, sevgiden, saygıdan, paylaşmadan ve yardımlaşmadan yana olun. Bu değerlerin savunucusu olun, bu ülke için umut olun.
Son olarak sizlere hayatınızın yeni döneminde başarılar diliyorum. Unutmayın ki sizler bu okulun değerli mezunları olarak her zaman buranın bir parçası olacaksınız. Gelecekteki başarılarınızı duymak ve sizleri gururla izlemek için sabırsızlanıyoruz. Saygı ve sevgilerimle.
İster burada, ister orada gençlerimiz karanlıkları delecek. Övün eserinle öğretmenim, kırlarından, kıyısından, yaylasından, ırmağından gencecik fidanlar sundun ülkeme. Ulu çınarlar gibi köklü, körpe fidanlar gibi taze, yedi verenler gibi canlı. Ruhları, düşünceleri, yaşama bakışları. Özgür olmayı seviyorlardı. Düşüncelerinde, hayallerinde, isteklerinde. Özgüvenleri vardı. Açık, dürüst, ön yargısız olduğunuz zaman kendilerine kolaylıkla ulaşabiliyordunuz. Sevilmeyi seviyorlardı ama sevmeyi de biliyorlardı. Onlar bizim sevgili öğrencilerimizdi. Şimdi onlardan biri gelecek huzurlarınıza. Okulumuzun 12B sınıfından Mehmet İbrahim Ertan'ı mezun öğrenciler adına konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Kıymetli misafirlerimiz, mezuniyet günümüze hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 yıl süren lise hayatımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben Vala Gedik Lisesi ailesine 2 yıl önce katılmış olsam da bu okul bana çok şey kattı. Azimle, sabırla ve çok çalışmayla başarıya ulaşılabileceğini, yılmadan ve usanmadan yola devam edilmesi gerektiğini gösterdi. Bu süreçte desteğiyle ve emekleriyle bana yol gösteren değerli öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Bugün bizler için artık yeni kararlar alma vakti. Hayat denilen zorlu, çetin ve uzun yola adım atma vakti. İnsan olmanın gereği belki de zor, meşakkatli sınavlardan geçeceğiz. Fakat hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayacağız. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de isabet ettiği "bütün ümidim gençliktedir" sözü rehberimiz olacaktır. Türk gençleri olarak zoru başarmak ve ülkemizi muasır medeniyetlere ulaştırmak için var gücümüzle çalışacağız. Ve ben bu şehirden gittiğimde Vala Gedik Lisesi'ni, öğretmenlerimi ve siz arkadaşlarımı asla unutmayacağım.
Dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Var olan başarı gelecek nesillerce izleyeceğiz. Onun öncesinde okul birincimizi öğrencimizi yaş kütüğüne braket çakması için huzurlarınıza davet ediyorum. Şöyle güzelce çek. İbrahim, vur, vur güzelce. 11. sınıf öğrencisi Osman Gündüz'e, 12. sınıf öğrencisi Ebrar Semanur Orhan okul flamasını 11. sınıf öğrencisi Gamze Şenol'a teslim edeceklerdir.
Yerlerinize marş. Bayrak flama indir.
Arkadaşım, bağımsızlığımızın, birlik ve beraberliğimizin sembolü, şehitlerimizin son örtüsü olan şan ve şerefle taşıdığım bu bayrağı öpüyor ve sana teslim ediyorum.
Rengini atalarımızın kanından almış bu şanlı bayrağı ulusun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Arkadaşım, okulumuzun flamasını şimdiye kadar şerefle taşıdın. Okulumuzun onurunu ve itibarını daha da yükselterek senden sonraki devre ulaştıracağından eminim. Bu duygularla öpüyor ve sana teslim ediyorum.
Okulumuzun onurunu yükselterek teslim edeceğime söz veriyorum. Gözün arkada kalmasın. Güle güle.
Pansiyon Müdür Yardımcımız Ali Akbaş'ı kürsüye davet ediyorum.